Herkese merhaba. Beni ilk kez izleyenler için ben Serkan Beyde 5 yıldır Almanya'da yaşıyorum ve buradaki yaşam deneyimlerimi ve gözlemlerimi sizlerle bu YouTube kanalında paylaşıyorum. Bugünkü videomuzun konusu ise Almanya'da ne kadar maaş aldığımız, ne kadar kazandığımız. Burada meslek meslek kimlerin ne kadar kazandığını ve meslekler özelinde en çok maaşı veren şehirleri tek tek sizlerle konuşacağım. Bu video 2022 standardına göre hazırlanmış bir video oldu. Dolayısıyla güncelde kimler ne kadar kazanıyor bu videoda tamamıyla bunlardan bahsedeceğiz. Ama öncesinde bahsetmemiz gereken bir başka detay daha var. O da asgari ücret. Biliyorsunuz her ülkenin bir asgari ücreti vardır ve onun üzerinden alım gücü değerlendirmesi yapılır. Almanya için bu Ekim ayında 12 euro oldu saatlik olarak. Saatlik olarak diyorum çünkü Almanya'da asgari ücret diye bir şey aslında söz konusu değil. Daha ziyade saatlik ücret konusu vardır. Ne iş yaparsanız yapın alabileceğiniz minimum saatlik ücret 12 euro Ekim ayı itibariyle bir işe girdiyseniz, başladıysanız. Öncesinde bu rakam çok daha azdı. Bir anda bir iyileştirme yapıldı ama bu tabii ki birazcık da yükselen bir enflasyon farkından ötürü aslında Almanya'daki hükümetin yapması gereken bir şeydi. Ama bu da tabii ki eş zamanlı olarak piyasadaki ürünlerin fiyatlarını da ayrıca olumsuz etkiledi. Peki 12 euro kazanan biri ayda tam zamanlı bir işe gittiğinde ne kadar süre çalışır ve ne kadar eline para geçer? Birazcık da bundan bahsedelim öncesinde. Şimdi 12 euro üzerinden düşündüğümüzde, yani minimum ne iş yaparsanız yapın 12 euroluk bir işte haftada 40 saat çalışıyorsunuz ortalama olarak. Haftada 40 saat olarak ise bir işten ortalama aylık 1920 euro brüt kazanıyorsunuz. Brüt diyorum çünkü buradan bir vergi kesilecek. Verginin ne kadar kesileceği konusu ise tamamıyla birazcık kişinin durumuna göre değişiyor. Yani kişi evliyse, çocuğu varsa ya da bekarsa her birine göre farklı bir vergi sınıfı bulunmakta. 1920 euro sizin elinize geçecek olan brüt para. Bundan ortalama bir şey konuştuğumuzda 1500 euro net elinize kalan para oluyor. 1500 euro aslında baktığımızda yani Türkiye ile kıyaslandığında tabii ki böyle yüksekmiş gibi görünüyor ama Almanya'da yaşayan biri için 1500 euro gerçekten çok çok düşük bir rakam. Ama şunda altını çizmekte fayda var. Nüfusun büyük çoğunluğu bu ücrete çalışmıyor. Yani asgari ücretle çalışan oranı ortalama %10 seyrinde değişiyor. Yani demek istediğim kalan %90'ı aslında çok daha yüksek maaşlar kazanan işlerde çalışıyorlar. Şunu da eklemekte fayda var. Diyelim ki siz gerçekten 1920 euro brüt kazanan bir işe sahipsiniz. Ama bunun dışında şirketin farklı yardımları, prim, bonus, bahşiş gibi olasılıkları da olmalı. Yani bunları da hesaba kattığımızda aslında sizin elinize 1920 euro brüt artı bahşiş yaptığınız işe göre ya da prim ya da bonus gibi şeyler de kalıyor. Bunları da hesapladığımızda hatta özellikle bahşişli bir işe sahipseniz ondan vergi kesilmiyor. Yani cebinize giren nakit bir paradan bahsediyoruz. Örneğin bir yerde garsonsunuz.
Ayda 500 euro bahşişiniz var ve 500 euro tamamıyla sizin cebinize direkt geçiyor. Yani ondan bir vergi kesilmiyor. Hani bu gibi olasılıkları, ihtimalleri hesaplamıyoruz. Bunlar bir kenara, 1920 euro brüt maaşınız oluyor. Tabii bunun dışında bir başka bahsetmemiz gereken detay daha var. O da sosyal yardımlar. Diyelim ki gerçekten geçinemiyorsunuz. Almanya'da aldığınız maaş size yetmiyor. Çok sınırda yaşıyorsunuz. Kiranız bir kere en başında fazla. Buna karşılık devletten kira yardımı ya da diğer sosyal yardımlara başvurabiliyorsunuz. Çocuğunuz varsa da ister zengin olun, ister fakir olun, aylık 250 euro çocuk parasından da faydalanabiliyorsunuz. Bunlar sizin elinizdeki diğer yan haklarınız oluyor. Ama dediğimiz gibi bunlar apayrı videoların konusu. Bunlarla ilgili aslında geçmişte videolar yapmıştım. Ama bunların süresi 2-3 yılı bulduğu için bunları da tekrardan yenileyip açıkçası güncel halleriyle sizlerle de paylaşmayı düşünüyorum. Peki Almanya'daki insanların ortalamasına gelelim birazcık da. Yani bütün böyle işte 10.000 euro maaş kazanan insanını da düşünelim. İşte 1900 euro maaş kazanan insanı da düşünelim. Genel nüfusun ortalaması ne kadar kazanıyor? Almanya Çalışma Bakanlığı'nın bununla ilgili bir verisi de var hatta. 2500 euro Almanya'daki ortalama kazanç. Yani mesleklerden, aldığınız maaştan bağımsız Almanya ortalaması için 2500 euro açıklaması yapılmış. 2500 euro elbette yine yüksek bir rakam değil ama yine de kötünün iyisi diyebileceğimiz durumda bir rakam. Ama bunun dışında tabii ki çok daha yüksek maaş kazanan meslekler var. İyi bir mesleğe sahipseniz, iyi bir diplomaya sahipseniz bu 1920 rakamını unutun. Çünkü sizin önünüze çok daha farklı rakamlar çıkacak. Ama bunun dışında okumuş olmasına rağmen sürpriz şekilde düşük kazanan meslekler de var Almanya'da. Bununla ilgili yorumlarımı da o mesleklere geçtiğimizde sizlerle paylaşacağım. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde hazırlamış olduğum 20'den fazla mesleğin Almanya'da ortalama olarak ne kadar kazanç elde ettiğini ve hangi şehirlerde en çok maaşın verildiğini konuşalım. Şimdi bütün bu mesleklerin listesini tabii ki telefonuma not aldım. Çünkü o kadar fazla meslek ve o kadar rakamı aklımda tutmam tabii ki mümkün olmayacak. O yüzden telefonuma almış olduğum güncel notlarla karşınızdayım. İlk mesleğimiz direkt sağlıktan başlıyoruz. Doktorlar. Şimdi doktorları ben kendi içinde ikiye ayırdım. Bir standart doktor maaşı, bir de uzman doktor maaşı diye. Ve bunlar dediğim gibi ortalamadır. Yani net olarak kesin bu maaş veriliyor değil. Bunun altına da inebilir, üstüne de çıkabilir. Bu tamamıyla sizin anlaşmış olduğunuz hastane ya da gittiğiniz şehir ve işte iş tecrübeniz, meslekteki uzmanlığınız falan bunlara göre çok farklı şekilde değişebilir. Onun da altını çizmiş olayım. Bu sadece doktorlarla ilgili değil, bütün anlatacağım mesleklerle de ilgili aynı zamanda. Doktorlar Almanya ortalamasında 6500 euro brüt kazanıyorlar. En çok maaş veren şehir ise Stuttgart görünüyor. 6874 euro ile. İkinci sırada Essen şehri var. Essen şehrinin vermiş olduğu maaş ise 6790 euro. Üçüncü sıradaki şehir ise Dortmund. Dortmund'un da vermiş olduğu rakam doktorlar için 6715 euro. Evet, şimdi uzman doktorlara geçelim. Uzman doktorların da aslında öncekinden çok da bir fark yok gibi. 6700 euro Almanya ortalaması var. En çok maaş veren şehir ise Köln, 7100 euro veriyor brüt olarak. Sonrasında Münih ve Dortmund. Aslında 3 şehrin de ortalama vermiş olduğu maaş 7100 euro uzman bir doktor için. Geçelim bir sonraki mesleğimize. Sonraki mesleğimiz tamamıyla İngilizce bilerek yapılabilen mesleklerden bazıları. Yani bilgisayarla alakalı mesleklerden bahsediyorum. Çünkü burada Almanca bilme zorunluluğu yok. İngilizcenin yanında artı olarak Almanca bilmeniz durumunda maaşınız çok daha artacaktır. Çünkü burada kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar fazla maaşınıza etki edecek anlamına geliyor. Ama sadece İngilizce ile bilgisayarla ilgili bir alanda çalışmanız oldukça muhtemel. İlk başta telefon uygulaması geliştiricilerinden bahsedeceğiz. iOS ya da Android geliştirici olarak çalışacağınızı düşünürsek Almanya ortalaması için 5800 Euro maaş kazanacağınız anlamına geliyor brüt olarak. Burada da yine en çok maaşı veren şehir Stuttgart görünüyor 6639 Euro olarak. İkinci sırada Münih 6630 Euro ve son sırada Düsseldorf 6600 Euro şeklinde uygulama geliştiricilerine bu maaşları veriyorlar. Bilgisayarla ilgili bir başka mesleğimiz ise Data Scientist'ler. Data Scientist için Almanya ortalaması 5900 Euro görünüyor. Burada da en çok maaşı veren şehir Münih, 7100 Euro veriyormuş. İkinci sırada Frankfurt 6200 Euro ve Stuttgart 6100 Euro bu meslek dalı için. Ve yine IT uzmanları aynı şekilde devam edecek olursak IT uzmanlarının da tabii ki burada yine tecrübe ve işte hangi programı kullandığınız, ne kadar kendinizi geliştirdiğiniz, ekstra marifetleriniz de tabii ki işin rengini değiştiriyor. Ama yine de ortalama bir IT uzmanının Almanya'daki alacağı maaş 5600 Euro olarak görünüyor. En çok maaş veren şehir ise Münih 6296 Euro şeklinde. İkinci sırada Frankfurt. Frankfurt'un vermiş olduğu maaş 6113 Euro ve üçüncü en çok maaşı veren şehir ise Düsseldorf 6920 Euro şeklinde. Bu arada mesleğiniz tam olarak benim videoda anlatmış olduğum meslekler değil ama onların çok yakında yanında bir meslek ise de maaşlar aşağı yukarı size en yakın olan meslek dalına oldukça yakın bir durumda. Yani aralarında çok öyle büyük bir rakam farkı bulunmamakta. Onun da altını çizmiş olayım. Evet, mesleklerimize devam etmeden önce sizlere bu videomuzun da sponsor olan Cambly'in %60'lık yılın en büyük indiriminden bahsetmek istiyorum. Cambly bildiğiniz üzere Amerika'daki ya da İngiltere'deki ana dili İngilizce olan öğretmenlerle hızlı bir şekilde iletişim kurup online şekilde ders almanızı veya sohbet etmenizi sağlayan bir uygulama. Cambly'ye internet, telefon veya bilgisayarınız olduğu takdirde her yerden bağlanabilirsiniz. Ve ayrıca ders almak istediğiniz hocanın türünü de siz kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Örneğin ben Amerikan İngilizcesi öğrenmek istiyorsam Amerika'daki bir hocaya da bağlanabilirim ya da British İngilizce öğrenmek istiyorsam İngiltere'deki bir hocaya da bağlanabilirim. Ya da spesifik bir amacımız olduğunu düşünürsek, iş İngilizcesi yani business İngilizce öğrenmek istiyorsak onunla ilgili bir uzman da bulabilirim. Ya da IELTS'e hazırlanmak istiyorsam onunla alakalı biri de ya da günlük hayat üzerine İngilizce öğrenmek istiyorsam onunla ilgili bir hocaya da bağlanabilirim. Yani yapacağınız ders, içerik tamamıyla sizin istediğiniz şekilde ilerliyor. Benim açıkçası Cambly'de en çok sevdiğim şey hem bu özelliği hem de 7/24 şekilde istediğim bir hocaya bağlanabilme özgürlüğü. Özellikle Almanya'da iş bulmak istiyorsanız ve alanınızda İngilizce önemli bir şartsa veya bir üniversite ya da master okumak istiyorsanız ya da diyelim ki İngilizce anlıyorsunuz ama konuşma konusunda bir özgüven eksikliğiniz var. Bu noktada Cambly sizin için mükemmel bir çözüm olacak. Ben de daha önce Cambly'yi yine bu şekilde kullanmıştım. %60'lık indirim çok sınırlı sayıda kişi ve 12 aylık aboneliklerde geçerli. Ayrıca çocuğunuz İngilizce öğrensin veya İngilizcesini geliştirsin istiyorsanız Cambly Kids için de bir indirim linkimiz bulunmakta. Yine ikisinden de Black Friday %60'a özel indiriminden faydalanabilirsiniz. Linkleri aşağıdaki açıklamalar kısmına bıraktım. Almanya'ya gelmek konusunda eğer kendinize yatırım yapmak istiyorsanız bir an önce Cambly ile İngilizce öğrenmeye başlayabilirsiniz. Bunun meyvelerini de emin olun ki gelecek zamanlarda toplayacaksınız. Cambly'ye de bu videoma sponsor olduğu için teşekkür ederim. Şimdi gelin isterseniz kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Hemşirelere geçiyoruz. Hemşirelerde de Almanya ortalaması 3800 euro yapıyor. En çok maaşı veren şehir Münih. Buradaki rakam 4231 euro. Sonrasında gelen şehir Köln 4130 euro ve Stuttgart 4045 euro şeklinde Almanya'da hemşireler için en çok maaş veren şehirler arasında. Burada tabii şundan da bahsetmekte fayda var. Gerek bu hemşireler için geçerli, gerek doktorlar için ya da sağlıkla alakalı diğer alanlar için de geçerli. Almanca bilme zorunluluğu var. Yani İngilizce bilerek bu meslekleri sürdürme ihtimaliniz pek yok. Dolayısıyla çok akıcı, iyi bir Almancaya sahip olmanız gerekiyor ki burada sağlık alanında çalışabilmeniz için. Bir sonraki mesleğimiz hasta bakıcıları. Hasta bakıcıları da Almanya'da en çok ihtiyaç duyulan, aranan mesleklerden biri. Hasta bakıcıların Almanya ortalaması 2870 euro. Baktığımızda bu yapılan işe, verilen emeğe göre bence çok çok az. Keza Almanya'da bu alanda çalışanlar da bundan son derece şikayetçi. Çünkü bu kadar çok talep var ve asla ihtiyaç olunan eleman miktarı karşılanamıyor ve buna karşılık yurt dışındaki farklı ülkelerden eleman tedariği yapılmaya çalışılıyor. Ama yine de maaşlarda bir iyileşme yok ve Almanya'daki insanlar bu işi yapmak istemiyorlar. Mesleğe başlayanlar bile belli bir süre sonra bu işi bırakıp kendilerine farklı çözümler bulmaya çalışıyorlar. Çünkü gerçekten Almanya ortalaması için çok düşük bir rakam 2870 euro. Hasta bakıcılar için en çok maaş veren şehir ise Münih 3243 euro. Sonrasında Stuttgart geliyor 3164 euro ve Köln geliyor daha sonra. Köln'ün vermiş olduğu rakam ise 3112 euro hasta bakıcılar için. Bir de uzman hasta bakıcılara bakalım. Yani diyelim ki bir normal hasta bakıcısınız. Bir de bunda kendinizi geliştirdiniz, ekstra bir eğitim aldınız ve uzmanlığınız, tecrübeniz daha fazla. Uzman olduğunuzda öncekine göre ne kadar bir fark var bir buna bakalım. Uzman olanların Almanya ortalaması 4000 euro. Biraz önce ne demiştik? 2870 euro. Yani arada 1000 Euro'dan fazla bir fark var uzman olduğunuzda. Bu bence mükemmel bir fark baktığımızda. Burada da yine Münih başı çekiyor. Sıralama hatta aynı. Münih, Stuttgart, Köln en çok maaşı veren şehirler. Münih 4200 euro veriyormuş. Stuttgart 4100 euro ve Köln ise 4000 euro veriyormuş uzman bir hasta bakıcı için. Tabii sağlıkla alakalı bir alanda çalışmak için Türkiye'deki mezun olduğunuz diplomada denkliğini yaptırmanız gerekiyor. Bu ufak bilgiyi de vermiş olayım. Diploma denkliğinin nasıl olduğunu, nasıl yapılacağını, nereye başvuracağınıza dair detaylı bilgileri de içeren bir videom var. Onları da yukarıdan kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Şimdi birazcık daha farklı mesleklere geçiş yapıyoruz. Burada ilk sizlerle paylaşmak istediğim meslek fırıncılar.
Almanya'da bir fırında ya da pastanede çalışıyorsanız alacağınız ortalama maaş 2420 euro. Bu brüt. Bundan vergi kesildiğinde aslında sizin elinize ortalama olarak 1600-1700 euro, 1800 euro maaş kalacak. Bu gerçekten Almanya ortalaması için düşük ama daha düşük meslekler de var. Ona da geleceğim. Fırıncı olarak çalıştığınızda size en çok maaşı verecek şehir Münih, 2633 euro şeklinde. İkinci sırada Dortmund 2500 euro veriyor ve daha sonra Dresden şehri 2400 euro bir fırıncı ya da fırında çalışan biri için maaş ödüyor brüt olarak. Peki bu alanda uzmansınız, işte Ausbildung yaptınız ya da Weiterbildung yaptınız, yani kendinizi geliştirdiniz, bir şekilde sertifikanız var diyelim. Bu şekilde maaş ne kadar alırsınız? Uzman olduğunuzda alacağınız maaş 3256 euro Almanya ortalamasında. Burada Dortmund 3500 euro veriyor, Dresden 3300 euro veriyor ve Düsseldorf'ta 3250 euro veriyor. Yani baktığınızda ortalama olarak hemen hemen 1000 euro uzman olanla uzman olmayan arasında bir maaş farkı bulunmakta. Bu önemli bir şey. Bunu niye yapıyor Almanya? Çünkü diyor ki ben eğitime önem veriyorum. İstersen fırıncı ol, istersen oto tamircisi ol, istersen terzi ol, fark etmez. Kendini geliştirirsen, sürekli kendini eğitirsen, mesleğinde de uzmanlaşırsan, kalifiye olursan ben sana daha da fazla maaş vereceğim diyor. Genel olarak baktığımızda bunlar yine de dediğimiz gibi brüt rakamlar fazla mı? Bence hala değil. Ama yine de uzman olanla olmayan arasında mükemmel bir fark olduğunu görüyoruz. Şimdi az önce dedim ya daha da düşük maaş kazanan meslekler var diye. Bence onlarda benim en çok gözüme batan şey taksiciler. Taksiciler baktığımızda işte iyi durumdaymış gibi görülüyor ya da hep öyle kulaktan kulağa yayılmış bir bilgi var ama taksicilerin Almanya ortalaması 1800 euro. Çok düşük bir rakam ama bunun niye böyle olduğunu birazcık araştırdığım kadarıyla sizlerle de paylaşacağım. 1800 euro taksiciler kazanıyor. Münih'te bu rakam 1682 euro, Köln'de 1600 euro ve Düsseldorf'ta da 1470 euro. Brüt. Gerçekten çok düşük. Düsseldorf'ta yaşayan bir taksiciysen 1470 euro kazanıyorsun ve ondan da vergi kesilecek. Ama farklardan biri daha düşük vergi veriyor olmaları ve aynı zamanda taksicilerin Almanya'da bahşiş kazanması. Türkiye'de olan bir şey değil biliyorum. En fazla para üstünü bırakırız. İşte 1 lira, 2 lirayı bırakırız. Hiç almayız ama genellikle bahşiş kültürü bulunmamakta. Fakat Almanya'da taksicilere bahşiş verilir. Bu da ortalama tutarın %10'u, %15'i kadarını kapsar. Genellikle taksiciler de bahşiş aldığı için ve bahşiş de vergiye tabi olmadığı için ek olarak kendilerine kalır. Ama yine de bahşiş olmasını bile göz önünde tutarsak taksiciler için en azından benim karşılaştığım verilerde 1800 euro Almanya ortalaması çok çok düşük. Bununla alakalı tecrübesi olan ya da bu alanda çalışan insanlar varsa Almanya'dan aşağı yorumlara muhakkak fikirlerini belirtsinler. Çünkü bu konuyu ben de merak ediyorum. Niye taksiciler bu kadar düşük kazanıyor ya da veriler niye böyle gösteriyor? Çünkü diğer mesleklere baktığımızda bir tutarlılık var. Benim bildiklerimle araştırma karşıma çıkan şeyler Hemen hemen aynı, çok büyük fark yok ama taksicilerde böyle bir mükemmel kırılma gözlenmekte. Bir sonraki mesleğimiz garsonlar. Bence onların durumu da tamamıyla taksiciler gibi. Garsonların Almanya ortalaması 1950 euro. Burada Münih 2150 euro veriyor bir garson için. Frankfurt 2114 euro veriyor ve Stuttgart'ta 2094 euro veriyor bir garsona. Yine bu rakamlar da düşük. Ama dediğimiz gibi yine burada servis sektörü olduğu için işte işin içinde bahşiş bulunmakta. Belki iyi bir otelde, iyi bir yerde çalışıyorsanız ona göre bir prim sistemi uygulanıyor olabilir. Yani bu tarz yanaklar vardır ve bu çalıştığınız yere göre değişiklik göstereceği için net bir şey söylemek zor. Kişiden kişiye alacağı ekstra yanaklar değişir ama net olarak, daha doğrusu brüt olarak bir garson Almanya'da ortalama 1950 euro kazanıyor. Kasaplara geçiyoruz. Şimdi yine kasaplarda da durum şöyle. Normal bir kasapsanız 2410 euro kazanıyorsunuz. Yani tecrübeniz ortalamaysa, meslekteki bilginiz ya da çalıştığınız yerler ortalamaysa ya da yeni başlayacaksanız bu işe ortalama brüt kazancınız 2410 euro olacak Almanya'da. Münih'te yaşıyorsanız 2962 euro kazanacaksınız. Dortmund'daysanız 2800 euro. Dresden'daysanız 2700 euro kasap olarak kazanacaksınız. Peki uzmansanız ne olacak? Yine buradaki makas 1000 euroya yakın bir seviyede. Uzman kasapların Almanya ortalaması 3250 euro. Eğer Dortmund'da yaşayan bir uzman kasapsanız ya da oraya taşınacaksanız 3500 euro kazanıyorsunuz. Dresden'da 3300, Düsseldorf'ta da 3300 euro yine uzman bir kasap olarak mesleğe başlayabilirsiniz. Şimdi terzilere geldik. Terzilerde de yine durum aslında çok farklı sayılmıyor bence. Almanya ortalaması 2285 euro bir terzinin. Dortmund en yüksek maaşı veren yer 2500 euro olarak görünüyor. Dresden ise 2450 euro veriyor ve Düsseldorf'ta yine 2450 euro bir terziye veriyor. Almanya'da bu meslek için en yüksek maaş veren 3 şehir. Bir de gelin terzilikte de ya uzman olan, uzmanlığını tamamlamış olan bir adayı inceleyelim. Almanya ortalaması 4000 euro direkt. Yani bir öncekinde ne kadardı? 2285 euro, 1000 eurodan daha büyük bir makas farkı bulunmakta. En yüksek maaş veren şehir Dortmund yine, Dresden ve Düsseldorf sıralama aynı. Rakamları ise Dortmund için 4300, Dresden için 4200 ve Düsseldorf için 4150 euro. Şimdi geldik sıva ve fayans ustalarına. İnşaatta çalışanların işte sıva, fayans, mermer bu tarz şeyler yapan ustaların ortalama kazancı Almanya'da 3324 euro. Münih'te yaşayan biri en fazla maaşı kazanabiliyor 3332 euro. Dortmund'da 3250 euro. Dresden'da ise 3200 euro bu mesleklerde ortalama kazanç görünüyor. Yine uzmanlığına geçelim çünkü uzmanlıkta da yine aradaki fark 1000 Euro'dan çok çok fazla, 1250 Euro'ya yakın bir seviyede neredeyse. Almanya ortalaması 4580 Euro görünüyor. Yani makas bayağı farkındaysanız açıldı. Dortmund'da ise bu oran 5700 Euro. Uzman olan bir sıva fayans ustası için en fazla maaşı Dortmund veriyor. Dortmund'daki rakam 5700 Euro.
Dresden için ise 5200, Düsseldorf'ta ise 5200 yine aynı şekilde karşımızda duruyor. Evet, şimdi inşaat mühendislerine geçiyoruz. İnşaat mühendislerinin Almanya ortalaması 5330 euro. Almanya'da bir inşaat mühendisinin en çok maaş kazanacağı şehir ise Düsseldorf. 5756 euro şeklinde. İkinci sırada Essen geliyor 5533 euro ve Stuttgart 5485 euro. Geldik elektrikçilere. Bir elektrikçi Almanya'da ortalama olarak 4137 euro kazanıyor. Bununla alakalı da aslında birkaç tane video yapmıştım. Onlarla alakalı hatta bir oynatma listesi de bulunmakta kanalda. El zanaatları mesleklerinden birine sahipseniz Almanya'ya gelmeniz mümkün. Yeter ki mesleki tecrübenizi ve sahip olmuş olduğunuz sertifikalar ve hatta varsa diploma, bunları kanıtlamanız ve yapılması gerekiyorsa denkliğini yaptırmanız durumunda o oynatma listesinde yukarıdan bulabilirsiniz. Yani ister terzi olun, ister kasap olun, ister elektrikçi olun, tesisatçı olun fark etmiyor. Genel olarak el zanaatları ile ilgili Almanya'nın beklediği şeyler aynı. Almanca konusunda standart bir beklentisi yok. Sadece birazcık Almanca konuşabilsin istiyor. Bunun da sınırını ortalama olarak B1 olarak yorumlamışlar. Yani B1 seviyesinde bir Almanca konuşuyorsanız ve B1 seviyesinde iletişim kuruyorsanız o zaman Almanya'ya gelmeniz mümkün. O yüzden bununla alakalı adım atacakların yapması gereken ilk şey Almancayı en azından B1 seviyesinde bilmek ve dediğim gibi mesleki kanıtını yapmış olması, yani tecrübelerini gösteriyor olması, SGK dökümü gibi ya da çalışmış olduğu yerlerden referans yazısı alması gibi kanıtlar ve artı olarak dediğim gibi sertifika ve diplomalar. Şimdi devam edelim. Elektrikçiler Stuttgart'ta 4683 euro kazanıyor. Hannover'de 4433 euro ve Münih'te 4391 euro kazanıyor. Almanya standardının en üstünde şekilde. Mimarlar ise 4270 euro kazanıyor. En çok maaş veren şehir Dortmund 4536 euro ile, ikinci sırada Münih 4500 euro ve üçüncü sırada Düsseldorf 4444 euro. Evet, şimdi yine farklı bir alana daha geçiş yapıyoruz. Yine bilgisayarla alakalı aslında online dijital şekilde yapılabilecek işlerden bahsedeceğiz. Birazcık medya ile alakalı. Burada ilk sırada pazarlamacılar var özellikle. Online Marketing Manager dediğimiz pozisyondaki biri Almanya ortalamasında 4900 euro maaş kazanıyor. Eğer Almanya'ya bu alanda bir iş bularak gelecekseniz Nürnberg en fazla maaşı veren şehir, 5663 euro veriyor. İkinci sırada Stuttgart 5500 euro ve Frankfurt üçüncü sırada 5178 euro veriyor bu meslek için. Şimdi sosyal medya yöneticisi var. Yine o da aslında online marketing manager'la aynı maaşları veriyor ve skalada hemen hemen aynı sayıdır. Nürnberg, Stuttgart, Frankfurt ve maaş ortalaması yine aynı şekilde bir sosyal medya uzmanı için. Bunlar tabii ki günümüzün en önemli mesleklerinden ve eğer bununla alakalı mükemmel bir portfolyonuz varsa, iyi bir çalışma örneğiniz varsa bu alanlarda eğer tabii ki İngilizce biliyorsanız, hatta Almanca biliyorsanız o zaman iş bulmanız mümkün. Ama dediğim gibi iyice araştırmak ve iyice iş başvurusu yapmak gerekiyor.
Peki bir grafiker Almanya'da ortalama ne kadar kazanır? 3470 euro kazanıyor. En çok maaş veren şehir Münih 4234 euro şeklinde. İkinci sırada Frankfurt 3848 euro ve Stuttgart 3711 euro bir grafikere maaş veriyor. Yine bununla alakalı, medya ile alakalı farklı bir mesleğe geçiyoruz. Daha doğrusu en önemli kısmına geçiyoruz belki de, gazetecilik. Gazetecilik gerçekten Almanca olmadan Almanya'da yapılması pek mümkün olmayan bir meslek. Bir gazetecinin ortalama Almanya kazancı ise 5050 euro. En çok maaşı veren yer Frankfurt, 6284 euro veriyor bir gazeteciye, mesleğinde iyi bir gazeteciye. Köln 5271 euro veriyor ve Leipzig 3861 euro veriyor bir gazeteciye. Peki iyi bir Almancanız yok ama hani video editör olarak, işte kurgucu olarak çalışmak istersiniz. Sonuçta burada birazcık daha iletişimden ziyade yapılması gereken taskları yaparsanız, yetiştirirseniz ve alanınızda iyiyseniz de iş bulup gelebilirsiniz. Almanya ortalaması 4150 euro bir video editörün. En çok maaşı veren yer ise Köln 4500 euro veriyor. İkinci sırada Münih 4450 ve üçüncü sırada Dortmund 4400 euro ile. Yani gördüğünüz üzere aslında mesleklerin sıralamasında, yani daha doğrusu şehirlerin sıralamasında böyle 100 euro 200 euro ya oynuyor ya oynamıyor. Genellikle fark o kadar az. O yüzden hani Almanya genelinde de baktığımızda en yüksek maaşı veren şehirle en düşüğü veren arasındaki fark bile o kadar fazla olmayacak. Ki ben size bu listede en çok maaş veren 3 şehri veriyorum. Evet, şimdi geçiyoruz öğretmenlere. Öğretmenlik yine Almanya'da yapılması kolay olmayan bir meslek. Çünkü Türkiye'deki diplomanın denkliği genellikle problemli oluyor. Bu konudaki sıkıntılar için bir öğretmen olarak diploma denkliğini yapmak ya da gerektiğinde ikinci branşı okumak gibi farklı görevleri tamamlamanız gerekiyor. Bununla alakalı yine bir öğretmen arkadaşımla videom var. Onu da kartlarda bulabilirsiniz. O size bir öğretmen olarak Almanya'da nasıl işbaşı yapabilirsinizin yanıtını iyi bir şekilde kendi perspektifiyle yorumluyor. Lise öğretmeninin Almanya'daki ortalama kazancı 5650 euro. Eğer bu öğretmen Leipzig'te iş bulup çalışıyorsa 6032 euro kazanıyor. Eğer yine bu öğretmen Dresden'de iş buluyorsa 5967 euro kazanıyor. Ya da Düsseldorf'ta ise 5644 euro bir lise öğretmeni maaş kazanıyor. Ek ders, mesailer, özel ders bu gibi şeyler hariç. Direkt ham maaştan bahsediyoruz. Yani ek ders işin içine girdiğinde, ekstra mesai yaptığında ya da işte kendi özel öğrencileri varsa, özel ders veriyorsa tabii ki eline geçecek maaş çok çok daha fazla olacak. Ama yine de onlar olmadan bile ham olarak böyle bir rakam eline geçebiliyor. Anaokul öğretmeni ise Almanya'da 3350 euro maaş kazanıyor. Almanya ortalaması için yine lise öğretmenine göre kıyasla aradaki fark çok fazla. Bir de bakalım burada en çok maaşları hangi şehirler veriyor.
Bir anaokulu öğretmeni Münih'te en fazla maaşı alabiliyor 3800 euro olarak. İkinci sırada Frankfurt 3480 euro ve üçüncü sırada Essen ise 3427 euro bir anaokulu öğretmenine veriyor. Evet, sizlerle Almanya Çalışma Bakanlığı'nın güncel 2022 verilerine göre mesleklerin ne kadar maaş kazandığını paylaştım. Umarım maaşla alakalı aklınızdaki sorunları giderebilmişimdir. Bununla alakalı asgari ücret üzerinden özellikle yeni bir güncel videoda yapmayı düşünüyorum ve bir asgari ücretli o parayla ne kadar geçinebiliyor, ne kadar geçinemiyor, neler alıyor, hangi borçlarını, hangi giderlerini karşılayabiliyor. Bunları detaylı olarak bir mercek altına almayı planlıyorum açıkçası. O videoda da siz kendinize göre çıkarım yapabilirsiniz. Ben en temelden asgari ücretten bunu değerlendirmesini yapacağım. Belki de ortalama bir maaş ile de bunu yapabilirim. Eğer sizin de ekstra bir sorunuz varsa aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımda düzenli şekilde Almanya üzerine bilgi ve deneyimlerimi paylaştığım videoları görmek için kanalıma abone olarak ve zil ikonuna dokunarak beni takip edebilirsiniz. Aynı şekilde Instagram'da da benzer paylaşımlar yapıyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Ekranda yazmış olduğu şekilde. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.